Evet, zeytin çekirdeklerimiz bunlar bu haldeyken tornamızdan geçtikten sonra da böyle tesbih tanelerine dönüşüyorlar.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bu geçen bir videoda tespih püskülünde kullanmak için metal para delme ve parlatma diye bir video koymuştuk. O paraları kullandık. Böyle zeytin çekirdeğinden güzel iki tane tespihte. Şimdi bu normal kendim için yaptım. Bunu isteyen kardeşim biraz uzun istedi. O yüzden bu kadar uzun. Onun tercihi. O yüzden bu biraz uzun oldu. Şimdi fırsattan istifade hazır bunu yapmışken hem onu göstereyim hem de biraz tespih püsküllerinden bahsedeyim dedim. Yani püsküller eskiden nasıldı? Tespihte püskül neydi? Şimdi ne oldu? Nereye gidiyor? Nasıl bir evrim içinde? Nasıl bir değişim içinde? Kısaca biraz dilimiz döndüğünce bundan da bahsedeyim dedim.
Evet, şimdi eski tesbihlerde sadece tanelerden sonra ucuna takılan imame var. Tesbih burada tamamlanıyor. Yani 33 ya da 99 tane, ondan sonra bir tane de imame. Tesbih bu kadar. Belki bir ip püskül bu şekilde olabiliyor. O da çok süslü bir tesbih oluyor o zaman. Yani onlar bile çok nadir. Şimdi bunu nereden biliyoruz? İşte eski resimlerden, tarihi resimlerden, çok eski video kayıtlarından, yani Atatürk'ün bile tesbih ile ilgili bir sürü resmi var, videosu var. Şimdi hal böyleyken bugün gelinen noktada, yani bizim aşina olduğumuz bu şekilde sistemler, kamçı dediğimiz sistemler var. Buradan buraya nasıl geldi? Tabii talep bu şekilde olduğu için, yani bu talep edildiği için buraya geliyor. Yani dediğim gibi şimdi tesbih isteyen kardeşim uzun istediği için sen bunu bu şekilde yapıyorsun. Yani zamanla işte bir yedek tane isteniyor belki. Bu şekilde yedek tane takılıyor veya eski paralar takılıyor. Ne bileyim, müşterinin talebine göre değişiyor. Bir de ustaların, yani tesbih yapan kişinin o tesbihi kendisine ait olduğunu göstermek için koyduğu imzalar oluyor, sikkeler oluyor. Yani işte nedir? Bakın mesela görüyor musunuz? Şurada ustaya ait bir şey oluyor. Yani onu kimin yaptığına dair bir emare, bir işaret oluyor. Aslında yapılan eklemelerde bir beis yok. Yani eklenen parça fonksiyonelse eklenebilir. Bir mantığı varsa, yani ben bunları kendi açımdan söylüyorum. Bunlar benim düşüncelerim. Yani isteyen istediği gibi yapar, istediği tespih alır. Ama mesela yedek tanenin bir mantığı var gene. Bana göre o da gereksiz ama niye gereksiz? Yani tespihin 33 tane, işte bir tanesi diyelim kırıldı. Yani nasıl kırılacak ama olabilir. Kırıldı diyelim. Ya bu damla keribarda belki olabilir. Normal bir kukada veya sıkmada çok olası bir senaryo değil ama ya da işte ip koptu diyelim bir yerde. Diğer tanelerini topladığında bir tanesi kayboldu. Burada kullanabilirsin o yedek taneyi ama velev ki yedek tane yok. Yani 32 taneyle kullanınca ne olacak sanki? Yani bu bir araba değil ki hani bir şey olsun, bir balansı bozulsun. İşte çekerken tespihi senin dengen bozulsun da bir şey olsun. Yani 32 taneyle de kullanabilirsin onu. İşte namazda kullanacaksan eğer. O zaman da biliyorsun tanenin bir tane eksik olduğunu, ona göre bir tane fazla okuyacaksın yani.
Ya da bu fren tabir ettiğimiz işte imameden sonra gelen, mesela şurada göstereyim. İmameden sonra gelen şu parça diyelim. Bu ne işe yarıyor? Bu tespihin çekim ölçünüze göre ayar yapmanıza sağlıyor. Yani bunu ileri geri oynatarak daha geniş bir ip aralığı sağlayabilirsiniz ya da daraltabilirsiniz bunu. Böyle bir fonksiyonu var. Ama genelde bunlar kullanım esnasında siz o tespihi çekerken, ovuştururken bunlar sürekli kayıyor ediyor. Genelde çok randımanlı da değiller. Yani sürekli bir ayar yapıyorsunuz. Ben genelde eğer o tespihi kullanıyorsam, yani cep tespihimse, vitrinde asılı durmuyorsa ben genelde şöyle düğüm atıyorum oynamaması için. Bir çekim, yani insanın tespih çekim ölçüsü her gün değişmez, değil mi? Yani bunu bir kere ayarlarsın, bir düğüm atarsın oraya, oynamaz. Aslında basit bir şeydir. Yani o fren ne kadar elzemdir, ne kadar gereklidir? İşte dediğim gibi yani tartışılır. Diğer bir parça da ustanın işte tespihin kendisine ait olduğunu kanıtlamak için yaptığı özel bir parça. Ustanın sikkesi deniyor buraya. İşte metal plakalara küçük böyle isimleri yazılabiliyor ustaların. Kimi ustalar imameye baş harflerini yazıp çakıyorlar. Yani bir şekilde adamlar emekleri zayi olmasın diye bu tespihin kendilerine ait olduğunu kanıtlamak için uğraşıyorlar, bir çaba içindeler. Yani belki de en anlaşılabilir olan parça aslında o. Yani niye? Çünkü şimdi eskiden bir tesbih hangi ustanın olduğu tesbihin yapılış şeklinden belli oluyordu. Yani ustanın stili onun imzası oluyordu. Bir imameye baktığınız zaman onun hangi ustanın ürünü olduğunu anlayabiliyordunuz. Bugün bile eski tespihlerde işte imameye bakıp bu Horozun Salih, ne bileyim Tophaneli falanca usta denebiliyor. Ama şimdi bugün günümüzde her şey taklit olduğu için onun hiçbir ehemmiyeti kalmamış durumda. Yani usta o tesbihin kendisine ait olduğunu kanıtlamak zorunda kalıyor. Yani gidişat öyle bir yere doğru ki yani yakında artık son nokta nasıl olacak herhalde imamelere paralarda olduğu gibi bir emniyet şeridi mi yapılacak? Ya da ne bileyim tanenin içine böyle güneşe tutunca Atatürk silüeti görünür ya, herhalde öyle bir şey mi yapılacak? Bir şekilde oraya doğru gidiyor. Bu video da nereden çıktı? İşte bu dediğim gibi bu uzun böyle sistem bırakınca arkadaşa da dedim ki ya bu aslında seni rahatsız edecek. İkide bir dolanacak edecek. Ya olsun dedi. İyi tamam dedim o zaman. Ama öyle hakikaten sistem ne kadar uzun olursa sizin tespih çekim keyfinizi de o kadar kötü etkiliyor. Niye? İkide bir karışıyor çünkü dolaşıyor ister istemez. Bu da sizi rahatsız ediyor. Yani sen hani stres atmak için değil mi? Tespih çekiyorsun ama ikide bir böyle ip çözmeye uğraşınca o sende ekstra bir stres yapıyor.
Yani kendiyle çelişen bir durum oluşuyor. O yüzden sistem püskül ne kadar kısa olursa o kadar iyi. Peki biz bunları niye aldık? Şimdi ben bu tespihi sevdim aldım ama ben bunu çekmeye başlarsam eğer, şimdi bu tespihi çekmiyorum diyelim. Bu tespihi çekmeye başlarsam ip değişim zamanında ben zaten bunun birçok parçasını eksiltiyorum. Onları ipini değiştirirken tekrar takmıyorum sisteme. Kendi zevkime göre o tespihi zaten ayarlıyorum. O yüzden size de tavsiyem, yani sisteminiz çok uzun olmazsa tesbih çekim keyfiniz daha iyi olur. Dinlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.